Günaydın değerli arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler. Okur yazarlık denince geleneksel okur yazarlık var. Yani okuduğumuzu anlama. Bence bu çok önemli. Bu çok değerli bir beceri ve bu eğitimle tabii ki kazanılıyor. Fakat bunun yanında ilave okur yazarlık becerileri gerekiyor. Bunların bir tanesi dijital okur yazarlık. Evet, çağımızda dijital çağdayız. Dijital okuryazarlık çok çok değerli. Yetmez, sağlık okuryazarlığı lazım. Bunun yanında medya okuryazarlığı lazım. Hele özellikle günümüz dünyasında yapay zeka ile her şeyin manipüle edilebildiği, yani bu dönemde gerçek ötesi bir dönemde olduğumuz dikkate alınırsa aslında sosyal medya, medya okuryazarlığı da son derece değerli. Burada önemli olan finansal okuryazarlık konusu. Finansal okuryazarlık aslında bizim temel eğitimin bir parçası olmak zorunda. Bildiğim kadarıyla, yani biz tabii ki orta vadeli programımıza bakarsanız, yine kalkınma planımıza bakarsanız, burada milli eğitim müfredatına temel eğitimde finansal okuryazarlığın önemli bir bileşen olması hususunu biz zaten vurguluyoruz. Yani önemli reform alanlarımızdan bir tanesi bu. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde Sermaye Piyasası Kurulumuzla Milli Eğitim Bakanlığı arasında gerek protokoller, gerekse dediğim gibi bunun müfredata çok temel bir beceri, bir alan olarak konulması hususunu çalışıyoruz, istişare ediyoruz. Yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızla özellikle ev kadınlarının, genel anlamda hepimizin yani finansal okur yazar olması konusunda birlikte ne yapılabilir? O yönde de bir çaba var, bir protokol çalışması var. Şimdi az önce değerli Sermaye Piyasası Kurulu Başkanımız Ömer Bey dediler ki 8.6 milyon borsa yatırımcımız var dediler. Yanlış hatırlamıyorsam 12 milyon da sermaye piyasalarında hesabı olan veya işlem yapan yatırımcı var. Bunlar önemli rakamlar. Belki batıdaki kadar değilse de mesela borsadaki yatırımcı sayısı 2020 yılında 1.9 milyon kişiymiş. Şu anda 4 kattan fazla, yani çok ciddi bir artış var.
Benzer şekilde mesela 4 büyük kripto platformuna bakarsanız, yani 4 tane büyük. Burada tabii aynı kişinin birden fazla platformda hesabı olabilir. Yani onu vurgulamam gerekiyor. Bakın burada da 2020 yılında 1.7 milyon kişinin hesabı varken şu anda 18.2 milyon kişi. Dediğim gibi burada birden fazla platformda aynı kişinin hesabı olabilir. Dolayısıyla bunlar çok büyük rakamlar. Ve bunlar gerçek anlamda finansal okuryazarlığı gerektiren alanlar. Çünkü az önce de çok güzel bir şekilde o videoda vurgulandı. Bu işler tüyoyla, duyumlarla, dedikoduyla yapılacak işler değil. Evet, yatırım işi hangi ölçekte olursa olsun bilgiye, analize dayalı olmak zorunda. Yani bilgi de çok. Bilgi kirliliği de çok. Önemli olan orada gerçekten işe yarayacak ve değerlendirmeye baz oluşturacak bilgi ve analizi bir şekilde anlayabilmek ve bunu da yatırım kararlarına yansıtabilmek. Şimdi dolayısıyla biz bunu önemsiyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu platformun diğer platformlardan ne farkı var? Tabii ki bugün birçok kamu kuruluşu, hatta özel bir takım dernekler, kuruluşlar bu yönde çaba gösteriyor. Bu arada bütün bu çabaları biz takdir ediyoruz. Ama Sermaye Piyasası Kurulumuzun çabalarının bir iki önemli farkı var. Birincisi çok kapsamlı. Zaten işin adresi de Sermaye Piyasası Kurumu. Şimdi Sermaye Piyasası Kurumu sertifikalandırıyor. Dolayısıyla burada eğitim boyutu var. Ücretsiz, az önce de vurgulandı. Herkese açık, ücretsiz bir platform. Ve bunu hakkıyla yaparsanız, tabii bir sınavın da iyi bir şekilde, yani sınavın entegre edilmesi lazım. Baktım ben, orada sınav kısmı biraz zayıf kalmış. Daha güçlü. Çünkü sertifikalandıracağız. Bence bu çok önemli. Kapsamı itibariyle, içerik itibariyle, dolayısıyla erişim hususunda biraz özgün bir platform. Dolayısıyla mutlaka vatandaşlarımıza tavsiye ediyorum. Çok basit, gerçekten çok kullanışlı ve en azından yani verdiğimiz kararları daha sağlıklı vermemize yardımcı olacak bir platform. Zaten amaç bu değil mi?
Biz vatandaşlarımızın portföy tercihlerine saygı duyuyoruz. Ve bunun üzerinden biliyorsunuz borsalar, platformlar üzerinden bir sürü işlem yapılıyor. Biz vatandaşımızın portföy tercihlerine, yatırım tercihlerine tabii ki saygılıyız. Ama vatandaşlarımızın kaynaklarını tabii ki heba etmesini istemeyiz. Ekonomimize katkı verecek şekilde sermaye piyasalarına tabii ki bu kaynakların yönlendirilmesini tercih ederiz. O nedenle sermaye piyasalarının gelişmesi çok değerli. Yani Amerika'yı bu kadar müreffeh kılan, bu kadar başarılı kılan önemli faktörlerin bir tanesi sermaye piyasalarının derinliğidir, büyüklüğüdür. Tabii iş gücü piyasasının esnekliği de çok önemli. Kurumların kalitesi de çok önemli. Mesela dışa açık olmak, o da çok değerli. Yani en büyük 500 şirketin %40'ını şu veya bu şekilde Amerika'ya göç eden kişiler tarafından kurulduğunu biliyoruz. Bugün dünyanın en büyük şirketlerinin, yani Amerika'da çıkan önemli bir kısmının aslında dünyanın dört bir köşesinden giden yetenekler tarafından inşa edildiğini, değer oluşturulduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamda benzer avantajları olabilir. Ama önce tabii ki bizim enflasyonu düşük tek haneye indirmemiz lazım. Enflasyonu düşük tek haneye indirdiğimizde sermaye piyasaları çok daha güçlü bir şekilde ön plana çıkacak. Sermaye piyasaları tabii ki bir kurumsal, yasal altyapısı var. SPK çok değerli. Tabii ki Türkiye'de hakikaten çok kaliteli bir kurum olarak bilinir. Onun için bugün bu sorumluluğu üstlenmesi görevinin gereği tabii. Ama başarılı bir şekilde ortaya bu platformu koymuş olması tabii ki değerlidir. Ben tekrar arkadaşları bu çerçevede tebrik ediyorum. Bizim dezenflasyon programımız, yani enflasyonu tek haneye indirme programımız başarılı bir şekilde uygulanıyor. Aylık enflasyon rakamlarıyla bizim hedeflerimiz artık örtüşmeye başladı. Evet, Mayıs ayında yıllık enflasyon yükselmeye devam edecek. Bunu her gittiğim platformda söylüyorum. Yani sürpriz olmasın. Çünkü geçen sene Mayıs ayında enflasyon Aylık enflasyon sıfıra yakın. Tabii bu sene %3 dahi çıksa, basitleştiriyorum, bu yıllık bazda artışı ima ediyor. Ama enflasyon Merkez Bankamızın da enflasyon raporunu açıklarken ortaya koyduğu şekilde Mayıs ayında zirveye ulaşacak yıllık bazda. Ondan sonra yaz aylarında hem baz etkisiyle hem de son bir yıldır attığımız, para politikasına attığımız adımlar, maliye politikasına attığımız ve atacağımız adımlar, gelirler politikasının desteğiyle enflasyon çok hızlı bir şekilde, inanıyorum ki bu sene sonunda 30'lu rakamı görür. Daha sonra gelecek senede 10'lu rakam, bir sonraki senede tek hane. Daha sonra da bunu düşük tek haneye çekip orada tutmak. Biz buna fiyat istikrarı diyoruz. Şimdi fiyat istikrarı sermaye piyasalarının gelişmesi için en önemli ön koşuldur. Ama sermaye piyasalarının doğru işlemesi için ön koşul değil. Dolayısıyla sermaye piyasası kurumumuza büyük sorumluluklar düşüyor. Evet, yani vatandaşımız işte borsada oynuyorum diyor. Burası bir oyun alanı değil aslında. Yani algı böyle olabilir ama burası aslında yatırımlar, yani yatırım yapılan bir alan, bir platform. Şimdi bir hisse senedi aldığınız zaman aslında biliyorsunuz şirketi satın almış oluyorsunuz. Tamamını değil tabii. Yani bir tahvil aldığınız zaman bir şirketin tabii ki gelecekte yaratacağı nakit akışına binaen bir yatırım kararı veriyorsunuz. Dolayısıyla burası bir oyun alanı değil. Borsada oynuyor bizimki falan derler ya. Burası bir oyun alanı değil. O nedenle bizim bilgiye dayalı, analize dayalı değerlendirmeler üzerinden bu kararları vermemiz lazım. Ve toplumun bütün kesimleri için finansal okuryazarlık değerli. Yani borsada hesabınız yoksa da, yani kripto piyasalarına bulaşmayacaksanız da, mutlaka verdiğiniz bütün kararlar aslında alternatif maliyeti olan kararlardır. Bugün burada bizi dinlemeye gelmeniz, diğer alternatifleri bir kenara bırakıp bunu tercih ettiğiniz içindir. Her şeyin bir alternatif zaman maliyeti var. Ve mali bir alternatif tabii ki maliyeti var. Dolayısıyla bütün bu kararları bilgiye dayalı verirsek anlamlı olur. Bugün bileşik faiz nedir?
İşte yani gerçek kar nedir? Dönem dönem her seviyede bunları görebiliyoruz. Bütün her seviyede. Sadece çocuklar için değil, gençler için değil. Her seviyede finansal okuryazarlık çok değerlidir. İşte o nedenle üniversitelerimize, eğitim kurumlarımıza, Milli Eğitim Bakanlığımıza, bütün kurumlarımıza büyük iş düşüyor. Dolayısıyla finansal okuryazarlık, yani sadece finans kesiminin işte ne bileyim sermaye piyasası kurumunun veya bu çevrelerin bakması gereken, ilgilenmesi gereken bir konsept, bir husus değildir. Finansal okuryazarlık geleneksel okuryazarlık kadar, ya ondan sonra tabii, yani sayısal okuryazarlık ve normal okuryazarlıktan sonra bence en önemli okuryazarlıktır. En önemli beceridir. Ve 7'den 70'e herkesin bu beceriyle donatılması zaruridir, gereklidir bu çağda. Dolayısıyla bugünkü toplantımızın ben hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yani birileri size çok yüksek bir getiri vaat ediyorsa mutlaka bilin ki o son derece riskli bir faaliyettir. Dolayısıyla tekrar uyarı açısından söylüyorum, tüyolar, duyumlarla hareket etmeyelim. Gelin siz Sermaye Piyasası Kurumumuzun finansal okuryazarlık platformuna uğrayın. Oradan bu eğitimleri alın. Hiç olmazsa bir farkındalık oluşur. Hiç olmazsa bazı konseptleri daha iyi anlamanıza yardımcı olur diye düşünüyorum.